İstanbul Gazi Osman Paşa'da bir markete giren 3 hırsız suçüstü yakalandı. Onları durdurmak isteyen market çalışanları da hırsızları dükkana kilitledi. Bu durum karşısında çıldıran hırsızlar camları kırıp kaçmaya çalıştı. İşte o anlar ve sonrası.
Saldırdı resmen bana abi ya. Kim? Ne yapıyorsun?
Kırılmıştı onlar, hep kırıktı ya. Camı kırmışlar.
Saldırdılar bize bak. Kim? Ne yapıyorsun? Ay kadına.
Aşırı derecede korktuk.
Hırsızlık yaparken yakalandılar, kaçmaları engellenince marketi savaş alanına çevirdiler.
Hırsızlık yapıyormuş 3 kişi. Polis bunları dışarı çıkardığında sokaktaki vatandaşlara da saldırdılar.
Gazi Osman Paşa'da bir markete dadanan 3 hırsız iş üstünde yakalanınca çalışanlar marketin kapısını kilitledi, hırsızları adeta rehin aldı.
Saldırdılar bize bak. Kim? Ne yapıyorsun? Ay kadına.
İçeride kalan hırsızlar öfkesini marketten ve müşterilerden çıkardı.
İki kadın, üç hırsız. Dolap ürünlerini çalmaya çalışırlarken fark edildiler. Fark edilmelerine sinirlendiler ve buradaki raflardaki ürünleri yerlere döktüler, etrafa saldırmaya başladılar.
Yangın söndürme tüpüyle içeridekilere saldırdılar ve camları da kırdılar.
Olayın ikinci perdesi ise burada yaşandı. Durumun kontrolden çıktığını gören market çalışanları çıkış kapısını kilitledi. Bunu gören hırsızlar yangın tüpleriyle camı kırmaya başladılar.
Ortalığı savaş alanına çeviren 3 hırsız tüm çabalarına rağmen kaçamadı. Polis tarafından gözaltına alındı.
Dün biz bu markete girdik. Korktum ben de.